Bakalım bugün haberlerde ne varmış? Şöyle hemen gezelim şöyle haberleri. Tamam, burada hiçbir şey yok. Diğer sayfaya geçelim. Burada da hiçbir şey yok. Son sayfaya, son haberlere de bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Tamam, bugün mutlu bir gün. Sıkıntılı bir haber yok. Saat kaç? Saat 8. Gidelim tarlamıza çalışalım. Şöyle bakalım yemeğimiz var mı? Varmış bir şeyler. Tamamdır. Gidelim birazcık tarlamıza çalışalım. Şöyle lay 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 lay. Bu arada arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın bakalım. Tamamdır. Şöyle hemencik tarlamıza geldik. Toplayalım buraları. Hop, tamam, topladık. Şimdi sırada buralar var. Buraları da toplayalım. Tamam. Patatesleri toplayalım. Tamam. Şöyle havuçları toplayalım ve tamam. Bugün iki sıra patates ekeceğim. Bir sıra havuç ekeceğim. Şöyle hop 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 hop, tamamdır. Şimdi buralara ekelim şöyle. Hop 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 hop, tamamdır. Şimdi sırada buralar var. Ondan sonra son yeri de ekeceğim şöyle. Ve işte tamamdır. Bitti. Şimdi gidip uyuyabilirim tekrardan. Aa! Burada gene bir şeyler dönüyor. Geliyorum geliyorum, bekleyin beni. Hiçbir yere kaybolmayın. Gene orada enteresan bir şeyler var. Şöyle şunları hemen koyalım gidip buralara. Hop hop hop, tamamdır. Burada yer yok. Burada şunu koyduk. Burada da bunu koyduk. Havuçları ne yapsak? Şöyle şunları atıp bunları koyalım. Tamamdır. Şimdi geldim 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 geldim. Bekleyin beni. Bakalım burada ne varmış? Nasıl yapılır? Neyin nasıl yapıldığını gösteriyorsunuz sen? Aa! Noel Baba'nın parçaları var burada. Kolları, gövdesi, bacakları, kafası, elmaslar var ve bir tane iksir var. Bu iksir çok tehlikeli biliyorum. Üstünde de X yazıyor zaten. Aa! Bu korkunç Noel Baba değil mi? Evet, onun nasıl yapıldığı gösteriliyor. Arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını gösteriyor ama korkunç bir Noel Baba bu. Sizce yapalım mı, ne dersiniz? Bakalım sen ne veriyorsun bize? Aa, kafayı veriyorsun Noel Baba'nın kafasını 32 kuma. Kolunu veriyorsun 32 tane şeye. Bacağını veriyorsun ve gövdesini veriyorsun. Bir dakika. O zaman bana iki kol iki bacak lazım olduğu için çok fazla şeye ihtiyacım var. Tamamdır. O zaman bunların hepsini yaparım. Bunu madenden alırım. Bunları kazarım. Sıkıntı yok. Bunu da baltayla kazmam lazım. Bunu da madenden alırım. Tamamdır. Bunlarda sıkıntı yok. Bir de elmas tutmam lazım. O zaman ilk önce şu toprakla şu kumu hemen direkt halledelim. Aradan çıktı. Taşı da benim özel bir makinem var. Onunla kırarız ve odunları kırmak zor olacak. Evimde hiç odun var mı benim ama? Evimde hiç odun yok. Neyse. Şunları şöyle alalım biz. Hop hop hop, tamamdır. Şimdi gidelim ilk önce arkadaşlar o dediğim gibi toprakları toplamam lazım. 64 toprak ve 32 tane kum toplamam lazım. O yüzden sahil kenarına doğru gidiyorum. Orada hem toprak hem kum her şey var. Şunu da taşları toplarım, madenleri. Çok iyi taş toplanıyor bunlar. Size de gösteririm zaten. Şimdi burada ben 32 tane kum toplayayım ilk başta da. Ondan sonra devamına bakarız artık.
Şöyle hop hop hop, tamamdır, bunları topladık. Hatta isterseniz taşı da buradan toplayabilirim yani, onda da sıkıntı yok. Şöyle şurayı şöyle kapattık mı tamamdır. Şimdi şu kumları da alalım buradan. Hop tamamdır, bunları da aldık. Hop hop şöyle buraya doğru gidelim. En son gölün dibine doğru gireceğim galiba. Yoksa kum yeterli çıkmayacak buradan. Şuradan toplamaya başlayalım. Bir dakika. Şöyle tamamdır. Buradan 32 tane çıkar çıkar, çok garanti çıkar. Aynen öyle. Tamam. Bunu yaptık. Şimdi toprak toplayalım. 64 tane toprak toplamam lazım. Vallahi benim kazmam kırılacak galiba. Pardon, küreğim. Neyse sıkıntı yok ya. Şöyle şunları da toplayalım. Allah düştük aşağıya. Tamamdır. Şunları da toplayalım şuradan. Hop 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 hop. Tamam, bunları toplayalım. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Hop hop hop. Tamam, topla bitiyor bitiyor, çok az kaldı. Sonra 64 tane oduna ihtiyacım var galiba. Ama onu en son toplarım galiba. Onda sıkıntı yok. İlk önce madene ineceğim. Şunlar da bitsin hadi. Hop hop ve tamam. Bitti bunlar da, tamam. Kum ve toprak işini hallettik. Şimdi madene inip taş toplamam lazım. Ayrıca birkaç bir şey daha toplayacağız. Onlara bakalım şimdi gidip hemencik. Şöyle geldim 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 geldim. Bir tane daha alalım şuradan. Bir tane kafa aldım. Bir tane gövde aldım. Tamam. Şimdi bacak ve kollar lazım bana. Onlar için 128 tane taş, 64 tane odun lazım. Kömür de toplayalım. Tamam. O zaman madene inip 64 kömür ve 128 tane taş toplayalım hemen. 2 tane de elmas bulmamız lazım. Hemen ilk aşağı doğru inelim şöyle. Hop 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 iniyoruz Allah. Şu makineyle var ya bir hızlı toplarız arkadaşlar, şaşıracaksınız. Oo, ölüyorduk az kalsın. Şuradan şuraya atlayalım. Burada benim taş toplama yerim var. Oo, elmas var burada da. Oo, 9 tane var. Oo, kömür de var. Tamamdır. Bakın arkadaşlar böyle taş toplayabilirsiniz. Kömür de toplayabilirsiniz. Böyle çok rahat bir şekilde 128 tane taş elde edeceğiz. Rahat olun yani. Ve hatta çok az kalmış. Şunu da kırarsam elde ettik. 128 taşı elde ettik. Şöyle hop 64 tane kömür lazım. Elmasları da hallettik. Şimdi sırada sadece kömürler kaldı. Başka bir yere gidip kömür toplayalım şimdi. Hop şu kömürleri alalım buradan. Oo, burada da bayağı bir kömür var. Oo tamam, topla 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 topla. Tamamdır, kaç kömür? 47 kömür oldu. Çok az daha kaldı. Onun için başka bir yere daha gitmem lazım şöyle. Hop hop ben geldim. Ha, onları da buradan topladık mı arkadaşlar? İşimiz hallolur galiba. Kaç oldu burada? 56 oldu. Şurayı da toplayalım o zaman son olarak. Hop tamamdır. Hadi kaç oldu? 64 oldu. Tamamdır. Burada ne işimiz bitti? Oo! Elmas parçacığı çıktı bir tane de. Bunu da satarız valla. Ya da birleştirip elmas da yapabiliriz. Güzel oluyor şu an. İyi ilerliyoruz. Şimdi tek yapmamız gereken, Allah çıkamadım valla. Tek yapmamız gereken 64 tane odun bulmak. Ondan sonra hiçbir başka bulacağımız şey kalmadı. Bayağı bir ağaç kalacağız gibi gözüküyor. Şuradan tabii ki de çıkabilirsek ilk önce. Hadi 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 hadi, tamamdır, çıktık. Şuradan bir tane kırayım şöyle. Hop tamam, kırdım. Şunu da koyayım buraya. Bu arada biz 64'ten de fazla topladık sonunda. Tamamdır, geldik hemen, geldik geldik geldik. Çekil bakayım buradan köylü. Ver bakalım bize eşyalarımızı. Şunu aldık, tamam. Allah koyamıyorum, tamam. Bir tane bacak alalım. Bir tane daha bacak alalım. Şimdi 32'şer tane de 64 tane de odun bulmam lazım şimdi son olarak. Ondan sonra hiçbir şeyimiz kalmayacak. 64 tane odun için ormanımıza geldik. Bakalım burada kıra kıra gideceğiz artık, ne kadar olacağına bakacağız. Bir dakika, bir şey merak ettim. Böyle yapınca aynen sayısı gözüküyormuş, tamamdır. Şimdi buradan 64 tane toplarız herhalde. Şöyle hop 12. Evet, çok rahat toplarız. Elmas baltamız da var zaten. 10 numara 5 yıldız. Şöyle şunları toplayalım. Yere düştüğü yerden toplarız onları sonradan. Şöyle şunları alalım. Bunu al, bunu al, bunu al. Şunu da alalım şimdi. Tamamdır, bunları da aldık. Çok az kaldı. Şunu alalım. Hop hop. Şunları da aldık mı Allah. 24 tane yerde düşenleri de alalım bakalım. 26, bakın yarı yola geldik hemencecik zaten. Ondan sonra gidip o korkunç Noel Baba'yı yapacağız. Umarım bize zarar vermez. Tamam, ilk kolunu aldık şimdi 32 tane, bir 32 tane daha lazım. Şöyle 36 oldu zaten. Tamam. Aslında şöyle bir kazma makinesi gibi balta makinesi de bulsam çok güzel işime yarar aslında ama bulamadım hala. İnternette bulamadım. Bulursanız bu arada bana yazın bakalım. Alalım onu da. 47 tane oldu. Şu ağacı da kıralım. Bütün ormanları mahvettik vallahi arkadaşlar. Tamam, bunu da aldık. Şimdi sırada bunlar var. Hop hop şöyle hadi 57, 58 tamam. Şunları da aldık mı? 59, 61, 62, 63 ve sonuncusu da geldi. Yine ağaca başlayacağım. Şu ağaçtan kırdığım bir ağaçtan alayım bari onu da. Şöyle yukarı çıkalım bir tane ve şunu kırarsam 64 tamamdır. Şimdi geri dönüp yapalım bakalım Noel Baba'yı. Neredeyse geldik vallahi, geldik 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 geldik. Çekelim bakayım yoldan, ben korkunç Noel Baba yapmaya geliyorum şimdi. Şöyle hemen geldim bakalım. Şuradan hop bir tane, Allah bu değil. Şundan bir tane aldım. Şundan bir tane daha aldım. Tamamdır. Her şey hazır arkadaşlar. Şimdi eksik hiçbir şey kalmadı galiba. Gereksizleri yukarı atalım şöyle. Hop hop hop. Aşağı. Tamam. Tamam, şuradan iki tane şunu aldık mı tamamdır. Her şey hazır galiba. Şimdi hazırsanız atmaya başlayacağım. Bu arada buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın bakalım. Beğendiğinizi düşünüyorum buraya kadar izlediyseniz. Tamamdır, başlayalım o zaman. Buraya bir tane elmas attık, tamam. Noel Baba'nın kafası şöyle yere atalım, göstereyim size. Dön bakalım, dön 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 dön. Hop. Ne haber Noel Baba'nın kafası? Gel şimdi seni şöyle ortaya atalım. Bir elması da buraya attık, tamam. Şimdi bu hangisi? Noel Baba'nın kolu. Bir kolu buraya attık, tamam. Ondan sonra bu neymiş? Noel Baba'nın gövdesi, onu da buraya attık, tamam. Diğer kolu buraya attık, o da tamam. Bir bacak buraya attık. Bu arkadaşlar zehirli bir iksir. Bunu eğer birini atarsanız mutasyona uğrar. Büyük ihtimalle Noel Baba'yı biz şu an korkunç Noel Baba olarak mutasyona uğratıyoruz. Onu da buraya attık ve bunu da buraya attık mı tamam. Her şeyi artık başarılı bir şekilde tamamladık. Şimdi yapmamız gereken tek şey butonu aşağı çekmek. O zaman hazırsanız butonu aşağı çekiyorum. Hadi bakalım. 3, 2, 1, indirdim. Bakalım oldu mu? Yaşasın. Oh, sen işte korkunç bir şeye benzemiyorsun. Çok enteresansın sen. Umarım bana bir şey yapmazsın. Ne öyle dön dön bakıyorsun bana, ne var bende? Allah Allah, çok enteresan bir şeye benziyor. Neyse, sen bir şey yapmadan ben gideyim. Valla yaptık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu bölümde korkunç Noel Baba yaptık. Umarım diğer bölümlerde bize zarar vermez. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki her gün videolarımızdan haberdar olun, unutmayın. Başka bir görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.